Burayı da. Güzel. Şunu da taşıyın. Şunu da taşıyın. Bir daha burayı düşünmek istemiyorum. Ne pişiriyorsun? Yerlos. Tüy dut. Dut pestili. Pardon, ızgara dut. Değil mi? Evet. Burada ne var? Tüy dutu beş sadece. Buralara et düşürmüştük biz. Ne oldu? Hiç. Şimdi bunu yaparsam patlarız. Buradan girer. Önce bunu yapalım. Bunu yapabiliriz. İyi açtık burayı kaşla göz arasında sanki. Ayakçının inşaat önceliğini şimdi alabilirim. Yerlos, pişirme. Pişirmenin yedeği var mı? Irgat var. <coughs> Sağlam inşaatçım da az varmış. Sana da vereyim. Onun yerine.
Buraları da açmam lazım. Sonra bu suları almak lazım oradan. Nasıl alacağım? Buradan girsem yetmez. Buradan girsem şöyle. Şurayı da aklımdayken onu yapmayacak. Tamam. Koku gidericiden tasarruf etmeye çalışmayayım, değil mi? Daha altı yüz elli beş watt. sekiz, sekiz. Süper. Kalanlara da saldır et olsun. Ne gelecek? Güzel bir şey. Oxylite. Ver, ne yapalım?
Burası ne oldu? Tek tek merdivenleri yapa yapa gelecekler bir bir. Çiğ etleri toplayası geldi hayret. Çok zevkli, buna sürekli ara ara bakacağım böyle. Sekiz yaratık, sekiz yaratık. Kaydedeyim. Nasıl kaydedeyim? Üstüne edeyim. Balçığımıza dönelim artık. Dikkatimizi buraya verelim değil mi? Irgat. Tedariği yapıp gidiyorlar, hasta ediyorlar beni yalnız. Heh, su gelsin bir yandan. Oo, doğaldı orası güzeldi. O suyu aldık, daha yukarıdaki var. Şu var. Bir de bu var. Bunu da alalım. Şöyle kademeli olsun ki.
Buraya merdivene gerek var mı? Yok. Buraya su nereden geldi? Peki buraya su nereden geldi? Şunları götür. <coughs> Burayı halledemeyecek misin? Halledersin. Şöyle. Bunu yıkabilirim. Bunu da yıkarım mı? Yıkmam. Yıkmam. İptal et çabuk. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Neredeyse gidiyordum. Önce şöyle koy bari. Orada da kirli oksijen salan bir şey var. Güzel. Şunu da yapın. Sular akmaya devam ediyor. Güzel. Evet. Derya deniz oldu burası. O su geldi, o su geldi. Yukarıdakine. Hatta kedi acıkmış. Bir saniye.
Buraya devam. Bu suyu da aldık. Şuradan şöyle yap. O suları da alırsak. Sen niye o kadar yavaşsın? Peki. Tamam peki. Altın daha fazla var ama harcayayım mı acaba altını? Harcayayım nedir ki? Kaç para bir altın? Geçlere bakma zamanım geldi. sekiz yaratık. dokuz yaratık. Neden? Nasıl dokuz yaratık oldu? Burada bir yumurta kendi kendine mi büyüdü? Bak şimdi. sekiz yaratık diyor. Yumurta vardı gitti mi? sekiz yaratık. sekiz yaratık süper. Yumurta vardı gitti demek ki, harika bir şey bu. Kömürüm ne olmuş? yirmi ton kömür olmuş. Profesör hayvan seni ne yapıyorduk? Roket pilotluğuna doğru götürmeye çalışıyorduk. Peki Sena inşaatı al sen. Bitir önce inşaatı tamamla. Eğer bir kişi daha alacak olursak bir tuvalet bir banyo daha yapmam lazım. Lavaboyu da bir sağa alıp bir lavabo daha yapmam gerekebilir. Yukarıyı hala açamadılar.
Ya vazgeçtim. Şimdi o boşluklarda birikir su. Yeni yazdırılabilir. Bu kadar oldu mu ya? Buz, tarla faresi. Eğleniyor benimle. Hayvancılık azaltıldı. Yiyecek moral bonusu artı bir. Tedarik yetenekleri öğrenirken artı bir moral bonusu. Tedarikçimiz vardı bizim. Buzu nereye koyacağım ortalıkta erirse? Buraya buz koyduk mu daha önce zaten? Koymuşuz. Yok, sıfır kilo diyor. İyi. Irgat. Çiftçiliğe devam, sana biraz moral önce. Geldikçe geliyor kopya yeteneği. Yellow, süper sert kazma. Burası da olmuş, unutmayalım. Burada kaç tane yumurta var kim bilir. dokuz yaratık. Şimdi yumurtayı aldı verdi. sekiz yaratığa düştü. sekiz yaratık. Çok zevkli. Evet. Ha gayret. Şurayı da kaz boş durma. Burayı da kaz boş durma. Ve hatta burayı da kaz boş durma. İnşaatçıları beklersek işimiz var.
Buraya mikrop girmiş. Neden? Çünkü orada ben oraya koku giderici yapmamış mıydım ya? Yapmamışım. Yapalım madem. Şurayı da halletseydiniz çok güzel olurdu. Daha bunun etrafını yalıtması var. Başın saldırın, et toplayın, yemek yapın. otuz kaldı. Buraya su nereden geldi? Hadi bakalım. Bu depolardan birine buz mu kondu? Buz seçiliymiş orada. Geçen sefer de bundan olmuş. Bir kere daha burayı su basmıştı. Nereden geldi demiştim. Buraya o kadar buz ayarladık. Hiç. Tamam, buraları da halledelim artık.
Burası biraz yayılmış. Balçık ciğer, çiçek. Mecbur. Buraya da tam ortaya çekeyim. Şunu da yık, ne duruyor orada. <clears throat> Araştırma da yapmıyorum ne zamandır. Burayı kimse süpürmemiş. Süpür demiştim ben orayı. Niye öyle oldu? Temiz suyu da boşaltacak yer yok. Onu da yapsam mı acaba? Alıp kullansınlar ya. doksan dokuzuncu döngüye geldik. Yüze yakınız. Her yer mikrop. Heh, heh. Ve yüzüncü. Şurayı bir halletseydiniz. Size edebileceğim ve buna değecek bir şey var mı? Şimdilik yok gibi. Gaz çıkışı basınçlı. İyi, daha iyi dursun. Boru tıkandı. Hadi artık şurayı. Bari suyu bir... Ha şöyle. Bebek sümüğü gibi kaldı orada.
O illa kalacak orada. Neden bilmiyorum.